Çok güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sen nereden öğrendin böyle kahve yapmayı?
Rahmetli annemdi. Benim mahallede bir arkadaşım vardı. Hep böyle derdi. Mesela mahallede bir çocuk acayip güzel top oynuyor. Böyle artist vuruyor, indiriyor. Nereden öğrendin lan böyle güzel top oynamayı diye sorardık. Rahmetli annemden diye cevap verirdi. O derece yani.
Annesini çok seviyormuş demek ki.
Ben de çok severim annem. Anne sevilmez mi?
Rıfat biliyor musun? Senle bir gün böyle karşılıklı oturup kahve içeceğimiz aklıma gelmezdi. Hele ki benim için canını tehlikeye atacağın aklımın ucundan bile geçmezdi. Sen gerçekten çok değiştin.
Herkes değişir Aylin. Ben artık o eski ben değilim. Hatta aslında ben o eski ben hiç olmadım.
Anlamadım. O ne demek şimdi?
Saçma oldu tabii. İşte bazen böyle kelimeler yetmiyor duyguları ifade etmeye. Anlamsız sözcükler çıkıyor insanın ağzından. İşte o yüzden şiirler, şarkılar var ya zaten. Değdi saçlarıma bahar küleği, nazende sevdiği yadıma düştü. Her erin bahtına bir güzel düşer. Sen de çemenim adıma düştü. Nazende sevgilim yadıma düştü. Sen de tek sevgilim aklıma düştü. Nazende sevgilim yadıma düştü.
Gözleri yoldadır, kulağım seste. Ben seni unutamam en son nefeste. Ey ceylan bakışlı, ey boyu beste, ey taze sevdiğim aklıma düştü. Nazende sevgilim yadıma düştü. Sen de tek sevgilim aklıma düştün. Nazende sevgilim yadıma düştün.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.